Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanımız, protokolün çok kıymetli mensupları, Ziraat Odaları Başkanlarımız, sivil toplum örgütleri temsilcilerimiz ve çok kıymetli çiftçilerimiz. Hepinizi şahsım ve kurum adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Malumunuz bugün 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulünün 99. yıl dönümü. Bu vesileyle merhum Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Bizler Bozüyük ilçemizin böyle değerlendirdiğimiz zaman her ne kadar sanayisi gelişkin olsa da tarım ve hayvancılık potansiyeli de azımsanmayacak derecede yüksek bir değerdedir. İlçemizde özellikle küçükbaş hayvancılığın çok yoğun olarak yapıldığı 30 bin adet küçükbaş hayvan varlığı, 6 bin adet büyükbaş hayvan varlığıyla çevresindeki illere et ihtiyacını karşılamak için sanayinin yanında ekonomik olarak ilçemize getirisi olan bir faaliyet alanıdır. Bizler de Sayın Valimizin desteğiyle 2019 yılı içerisinde 200 bin adet fidanı, ceviz fidanını toprakla buluşturduk. Bu da yaklaşık olarak 10 bin dekar üzerinden bir bahçe kurularak çiftçilerimizin gelir seviyesini yükseltmek için ekonomiye katkı sağlamış olduk. Bu vesileyle başta Sayın Valimiz ve emeği geçen tüm teşkilatımız, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı, diğer teşkilatlarımızın hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Bizler bugün doğada bu güneşli günde bitkilerin en önemli bakılması gereken bir budama, aşılama, budama, bakım işlerinden bir tanesi budama gerçekleştirmek için böyle bir alanda toplanmış bulunuyoruz. Ve bu budamayı da arkadaşlarımız birazdan detaylı olarak Sayın Valim bilgi vereceklerdir. Ben de bu katılımı sağlayan başta Sayın Valimiz, Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve diğer çiftçilerimize şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum.